Arkadaşlar bugün öyle bir yerde doğdum ki bakın. Bugün Minecraft'ta çok farklı bir yerde doğdum. Böyle bir yerde doğdum. Buranın kapısı da var. Ve elime dört tane adet blok geldi. Bunların ne olduğunu yemin ederim biliyorum ama ben koymadım. Abi oda, odalara bak, oda var abi. Adamlar oda yapmış. Bu ne be? Bir dakika, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Durun hemen bir bakıp geleyim. Arkadaşlar biz bu evi yapmalıymışız. Tamam. Tamam abi yaparız. Şuraları falan lan. Buraya da oda yapacağız. Şöyle kapatalım. Bir sürü kar. Abi. Ee, arkadaşlar ben bu kadar katı bina, ben bu kadar katı nasıl yapayım? Adamlar bin tane kat yapacaklar. Bin tane kat yapacağız. Abi biz bunu nasıl başaracağız? Allah belanı, bu evi yap diyenin Allah belasını versin. Ben nerede doğdum? Doğduğum yere bak Allah aşkına. Gece gece. Burada yatak varsa Allah aşkına gece gece iş yapmıyordum. Bu ne, neyse boş ver. Eyvah. Patlayacak. Abi bu patlar. Bu patlar. Bu patlar. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Neyse uyu. Abi <laughs> ben eskiden öyle bir ev yapmıştım birinci sınıftayken. Resmen aynı böyleydi ama tam de çok değişikti. Balkonu vardı evin. Her, her yeri vallahi değişikti. Seneler seneler uğraştım o eve. Sonra Minecraft gitti. Sonra gitti bitti şu gitti. Tamam ev yok oldu. Yani format atmıştım herhalde. Format attık herhalde ya. La abi gerizekalı, önünü görmüyor musun ya? Creeper'lar, Creeper'lar bile ay Creeper neyse bunlar da bunlar bile salak Allah aşkına ya. Bunları da mı bir şey yaptınız? Oğlum burada niye? Her yer altın olacak dediler. Bunları bunlar da lazım olursa kullan dediler. Ben bu evi öyle bir şey yapacağım ki. Neyse. Boş ver.
Kapıyla oynamasın kimse. Bu kapı bozulur ha. Bu bizim evin kapılarına benzemiyor. Biz kendimize de ev yaparız ama. Oğlum evin girişine bak. Bu ne lan? Evin girişi böyle. Bu kapıyı Allah'tan koymuşlar çünkü buradan birisi girerdi. İşte kılıç al dediler. Bana kılıç al demiştiler. Bu odadan kılıç alacağız. Hangisiyle? Kılıç yok. Kılıç yap dediler. İkinci kılıcı yap dediler. Tamam yapalım abi. Bunun böyle yapıldığını da söylediler. Hadi gelsin bakayım. O nerede? Creeper seninle işim yok. Lan hemen kaçtım. Aha. Vur vur. Ben bunun şeylerini alamam. Pislik şeyleri var. Bir şey diyeceğim. Bu ev yeni yapılıyor he. Altlar çimen falan filan. Vallahi çimen. Bir de şuraları yap dediler. Çimen koy bunların yanına dediler. Tamam çimeni alayım. Çim bloğu. Çim blok değil. Tim, çim bloğu diyeceğim artık yani. Minecraft'ın şeylerine göre olsun. Çim bloğunu koyuyorum. Böyle kapat dediler burayı. Oy. Lan lan. Oğlum ben gerizekalı mıyım? Niye önümdekini görmüyormuşum gibiyim? Bir de bu suyu görmek istemiyorlarmış. Tamam abi kapatalım. İstemiyorlar. Ben bu suyun komple şeyini mi alacağım? Abi şaka yapıyorsun ya. Şaka mı yapıyorlar ya? Ben burayı tam kapatamam. Hem tam koş tam kapat demediler. Yarısını falan al dediler. Şöyle. Şu anda em, suyu ikiye böldüm.
Size ses geliyorsa bizim komşu var, bir tane çocuğu var. Böyle minik ama pıtı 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 seslerle yukarıda geziyor he. Yani değişik bir çocuk. Sanki sıvı ven Venom böyle tıkı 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 diye gider ya. Şimdi burayı kapat. Abi ev yapalım dedik, ne hallere düştük. Bir ev yapacaktık. Şimdi bunu istiyorlar. Bir de bunlara havuz bile yapacağız. Yani ben artık Minecraft bölümleri çekeceğim arkadaşlar. Artık normal bölümler çekmeyeceğim. Minecraft bölümleri çekeceğim hep. Yani Minecraft'ta her şeyi yapabildiğiniz için. Tamam, bura, burayla işimiz bitti. Şimdi burayı da son dokunaçları yapıyorum. En sonunu da kapat. Tamam. Hadi şimdi eve yapalım. Şimdi bunun neresi yapılacak? Buna oda yapılacak tabii ki. Buralarına da böyle merdivenler olur ya. Merdiven niye koyuyoruz ki? Tepesine niye merdiven koyuyoruz? He, bunlar ikinci kattan istedi. Biz ikinci kata gelince buradan dışarıdan da ikinci kata çıkabilirim demek istemiş. He, ama onu şimdi yapmayacağız ki abi. Şimdi gerek yok. Şunlarını bir kapat. Şöyle. Biz buraya şöyle koyacakmışız. Nerede merdivenler? Böyle. Allah aşkına buna ne gerek var ya? Abi buradan girerler ya. Neyse bu ha, koy, bunların istediği olacak. Sonra kızar mezar sahibi. Sahibi yap, ev yaptıracakmış. Ama parayı da alacağız yani. Bir şeyleri alacağız. Parasını alacağız.
Vermezse evi yıkacağım. Yani zorundayız. Para verecek abi ya. Dünyada gerçek şu lambalardan da istedi. Her yeri doldur dedi lambalarla. Abi kenarlara yapamam. O da yapıyoruz. Çünkü. Heh. Böyle istedi. Abi sen nasıl bir ev istediysen ya şu kadar katlık evde niye istedin bu kadar kat ev? Sen milyoner mi olacaksın? Bu evin birisi alır kapar sonra is, bu evi alalım der. Sonra adamın evi gider yani. Neden istiyorsun ki böyle bir şey Allah aşkına? Neyse. Hmm, odamızın şimdi odamızın boyutunu ayarlayacağız. Burası komple uzun olacakmış arkadaşlar. Tabii ki de komple uzun yapalım. Şöyle alta gir. Lan çıkma. Bu gerçek Minecraft. Bir de bunu ben şeyden indirdim. Playmod. Ben tabii ondan indiriyorum. Yani. Çok uzun olmasını istemiş abi, bu kadar da abartma yani. Çok uzun oldu yani. İnşallah evin sahibi bu videoyu izlemiyordur. İzlediyse ben sıçtım mı? He arkadaşlar.
Tabii efendim.
Evet galiba yedik. Abi bir şey söyleyeyim mi? Gel gel. Abi beni kakam geldi. Şu suya yapayım mı? Yapayım bence. Tabii ki de sıçmıyoruz yani. Şaka olsun demeyeyim, bu video Allah izliyorsa. Abi ben sıçtım. Arkadaşlar bu evi ben kırsak mı? Kıralım mı ya? Ben kıracağım.
Ne yapayım?
Abi yıkarsak ağzımıza sıçarlar ya. Yapmayalım öyle bir şey. <laughs> Peki bu eve sıçsam? Ya yok yok yok. Ben öyle bir şey demeyeyim. Bu evi öyle bir şey yaparsam herkese herkes beni ev sahibine şikayet eder. Şu seslenme ses. Bizde hep sesleniyorlar. Bizde seslenirler. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz kahvaltıda bir protein acı biber yiyoruz. Bir de altımıza yapıyoruz. Ne kadar yapıyoruz biliyor musun? Sanki ev evde bir deprem oluyor. Böyle ev o kadar sallanıyor ki. Allah aşkına ben bu eve neden geldim diyeceksiniz biliyor musunuz? Sanki deprem oluyor. Ya yok. O kadar da abartmayayım yani. Abi ben neden böyle saçma konuşuyorum? Ya bir Osman Kerem'iz neden böyle saçma konuşuyorum? Video yarıda kaldı arkadaşlar. Ben bu kadar uzun çekemem. Çünkü uzun çekemememin nedeni şey neydi? YouTube kod izliyor. Kod istiyor. Şöyle bir yapayım son dokunuşları, video bitecek. Video burada bitti.